Oynuyoruz. Hemen şuraya bir atlayalım. Cungurlup silah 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 silah. M yirmi dört nedir lo? Tek yemedi. Anam çıldıracağım ha. Şıks bunu vurduk. Hey hey. Lan adam varmış. Lan.
Help!
Hey hey. Görmedi beni ha. Lan lan lan. Allah Allah ölmedi.
Awesome. Thanks.
Kill almamız lazım. Koş koş koş. Allah Allah Allah. Kimse yok.
I need a weapon.
Evet arkadaşlar, öncelikle ben Kara Vural Üzül'ün ekibine katılmak istiyorum diyecektim. Can basaydı keşke.
Watch out.
Atladı atladı.
I got supplies.
Enayi seni. Alır mı? Oğlum silah değiştirsene. Adam kolsuz, bizim adam daha kolsuz. Bu nasıl bir şey? Alo kurtar lan. Hesabımız çok iyi. Lan çıldıracağım, kurtarsana. Heh, sonunda kurtardı. Kara Üzül'ün ekibine katılır. Kara e, Kara Vural Üzülü. E, ne kadar şey yapabilirseniz o kadar iyidir. TikTok, Instagram, V B V B demişim. Paylaşacağım oradan da. Şey yaparsınız, detaylı anlatım gelecektir. Sanki çocuğa ders anlatıyorsun dayı. Bu ne ya?
Uf. Bango, bango, bango. Bango, bango, bango. Abi. Oğlum M yirmi dördü aldım sandım.
Awesome.
E-sporcu, e-sporcu. T D M'e çevirdiler oyunu. Boom. Dur. Yep. Royal Pass çekiliş yapacağım o. I D'nizi bırakın. Şuradan bir adam gelse. Şok diye koysan havada ölse ne iyi olur. Ortadan A V M çıkar mı? Hop şuraya atladık. Erkolar kapatılsan. Yorumlara I D'nizi yazmayı unutmayın. yirmi bir kişi kalmış lan. Of. Eh. Bak. Düştü. Telefon düştü. Bremen, Bremen, Hazapınza, Bremen, Bremen, Bremen. Hadi bu A V M. M G. P doksan. M yirmi dördümüzü alacağız tabi. Almamazlık yapmayacağız. E-sporcu oğlum ben. Lan oğlum bu ne?
Akşama
Ben elmasım ya şu an. Adamlar kolsuz herhalde. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ağlama. Oğlum on altı kişi kaldı lan. Bir anlara Ronaldo oldu atlarken. Bir şehitliğin çatıya atlayalım mı? Çok güzel atlarım yani. Bango, bango, bango. Hı doz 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 hı doz. Buradan ses geldi. Bir vuruş gelir mi? Attınız mı beylere? Hop. Abone olun. Ben arkamdakini.
Bango, bango, bango. Bango, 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 bango. Uy, ablan stars. Uf. O ne güzel vuruştu. Oy. Ablanın star. Canımızı basalım da bir daha ölmeyelim. Hıdoz. Oğlum bu kadar alanda üç kişi kaldı. Bizle beraber yetti. Ben normalde şeysiz giriyorum. Eşleşmesiz. E-sporcu Pango, Pango, Pango. Pango, Pango, Pango. Pango, Pango, Pango. Şılıps. üç numara, üç numara, üç numara beni gitti. üç numara değilmiş abi, bir numaraymış. Arkadaşlar. Uf, nasıl? Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Bir el atarız yani. Şu ağacı görüyor musun, şu ağacı? Bu ağaç var ya. Anladın sen. Hop. Kaleden düşecek ya. Sustum tatlı yarim senin suyundan da zamansız olmadı seni ben yapıyor. Bango bango. Şu as olalım da düzgün adamlar gelsin. Sıkılıyorum yani. Sıkılıyorum. Arabanın tekeri yuvarlak, yuvarlak. Şılaps. Bango, bango, bango. Ah. Drop'ta adam var mı?
Adam varmış bir de, ne gülerim ama. Gülük gülük sun sa si. Şunu şunu. Yani beni kara takımını almayacakları da nereye alacaklar kardeş? Ben dört numarayım bu arada. Ah. Bu yeni hesap takipsiz. Kim sıkıyor? Yani ben de e-sporcu mu olayım da?
Marked a location.
Hemen yeni maça geçelim. Şaka la şaka, video bitireceğim. Uf. Bak bak bak. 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 Bango bango bango. Bir de mermi bitiyormuş. Adam geliyormuş. Hepimiz vurup gidiyormuş. Allah Allah. Gel artık buraya gel. Martin'i güzel yakarım. İnan sana hayranım. Uğruna feda olsun. Bu bana güzel yarim. Vurdu mu? Buraya vurdum mu? Bak buraya vurdum. Nerede bu adam ya? Fatih'e kasak mı la? Uğruna feda olsun. Oyun. Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Parmaklarınızı yerim.